Mesleğe ilkokuldan sonra başladım. Faal olarak 20 yıldır kendi iş yerim var. Çalışmaya devam ediyorum hala. Ölmeyecek mesleklerden altın bilezik diyoruz. Yaklaşık olarak işte 20 yıldır mesleğin içindeyim. Çıraklık olarak başladım. Çırak, kalfa, usta. En son kendi iş yerimizi açtık. Yazarlığım da var. Çocukluk yıllarımda kütüphaneden çıkmazdım. O zamanlar işte okuma işi herhalde biraz daha bana yoğunlaştı. Ondan sonra gün içerisinde işte insanlarla diyaloglarda sürekli öne çıkan cümleler, kelimeler, yazılar. Hepsi kitap oldu. Kitap olarak oluştu. Bizim için de iyi oldu aslında. Hem bir nevi hatıra, bir nevi yenilik, bir nevi beyin jimnastiği. Hepsini bir arada götürdük. Kitap kafe olarak normalde öncelikle biz terzilik yapıyorduk. Terzide müşterimiz çoktu. Ama insanlara bir şekilde kitap okutmak gerekiyor. Hediye ederek bir yere kadar baş edemiyorduk. Sonra dedim ki ufak da olsa bir kitap kafe olsun. Bir %50-100 kitapla başladık. Ondan sonra masa sandalye attık. Biraz daha bir güncelledik. Bugünkü hale gelebildik. Bunların hepsini yaparken de aynı zamanda yazmaya devam ettik. Terzilik mesleğimizi aksatmadık. Hepsini bir arada götürebiliyoruz çok şükür. Tabii ki çok önemli. Mesela bir masada mecmua, gazete ne olursa insanlar beklerken onunla ilgileniyorlar. Bahaneyle 10 sayfada, 15 sayfada kitap okuyor, kitabı merak ediyor. Başka bir kitap soruyor. Bu şekilde.